Kanalıma hoş geldiniz.
<laughs> Yine biz buradayız. Yine çekim yapıyoruz. Nerede miyiz? Evin önündeyiz tabii ki. Hiçbir yere gidemiyoruz. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı olduğu için işte bir tane arsaya çektik. Arsa sokaktan <laughs> sayılmadığı için istediğimiz gibi takılabiliyoruz. Neyse. Öncelikle söyleyeyim, abone olun, beğenin, yorum yapın falan. Ondan sonra şimdi başlayalım. Şimdi bu videomuzda akülerden bahsedeceğiz. 12 volt akü bağlantısı, 24 volt akü bağlantısı, akülerimizi nasıl seri, nasıl paralel bağlayabiliriz? Hemen çok güzel anlatacağım. Ondan sonra inverterleri anlatacağım. Ondan sonra güneş panelleri anlatacağım. Ondan sonra akü seçiminden bahsedeceğim. Hepsinden bahsedeceğim. Tamam mı? Ta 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 ta. Şimdi çok güzel çizerek rengarenk anlattım. Mükemmel oldu ama. 12 volt ve 24 volt akü nasıl bağlarız? Şimdi önce 12 volt bağlantı sistemini göstereyim. İsterseniz işte normalde yaşam aküleri bir veya iki tane kullanıyor herkes. Bu akü miktarlarını arttırmak için böyle paralel bağlantı yapabilirsiniz. Artıya artıya böyle getiriyoruz. Eksiye eksiye böyle getiriyoruz. Yalnız bu bağlantıları yaparken şuna çok dikkat etmek gerekiyor. Herkes bunu kaçırıyor. İlk akümüze bağladığımız artıyı ilk akümüzden alıyoruz. Bunları bağladıktan sonra en son akümüzden eksiği alıyoruz ki akülerimizden geçen akım miktarı hepsinde eşit olsun. Bu yüzden şu bağlantı tarzını yaparsak akülerimizin bitişini dengeli halde yaparız. Yani ters durum söz konusu olsaydı ileride bir akümüz arada bozulabilir veya az, az şarj olabilir. Diğer sistemleri de bozabilirdi. O yüzden bu akü bağlantı tarzını kullanalım. Tavsiye edilir. Şimdi diğer tarafa geçelim. 24 volt bağlantısı olan arkadaşlarıma önerebileceğim akü bağlama tarzı. Şimdi bildiğiniz üzere piyasada bulunan aküler zaten 12 volttur. Bütün akülerimiz altına da yazdığım gibi 12 volt. İlk grup aküyü seri bağlıyoruz. Artı normal bağlantısını yaptık. Eksiden artıya atıyoruz. Tekrar eksiden çıkışa alıyoruz. Bu bir grup olarak düşünelim. Bunu kaç tane akümüz varsa 4 grup, 5 grup, 6 grup diye sıralayabiliyorsunuz. Ben buraya 3 grup çizdim. Aynı şekilde bir alt sıraya da aynı sistemi uyguluyoruz. Artıdan geldi bağlantımız. Eksiden artıya veriyoruz. Diğer aküye geçiş ve eksiden çıkış veriyoruz. 3 tane set yaptık burada. 3 grup yaptık. Başta anlattığım gibi 12 voltta anlattığım gibi 24 voltta da ilk yerde 12 voltta anlattığım gibi burada da aynı şekilde yapıyoruz bağlantı sistemini.
Şu noktadan artıdan aldığımız ilk bağlantıyı, eksiden çıkışımızı son bağlantıdan, son akümüzden veriyoruz ki bütün akülerin kullanımı eşit olsun. Arıza verdiğinde tamamında arıza olsun. Arada tek bir akü arızalanmasın diye bu sistemi kullanırsak daha yararlı olacağını düşünüyorum. O zaman alternatörden şarja geçeyim ben. Çizdim bak buraya. Ama çok güzel çizdim ha. Normalde çizebilir miyim bilmiyorum, emin değilim. Öyle çizdim. Şimdi aracın içinde bulduğumuz, yani koyduğumuz yaşam aküleri bunlar. Aracın kendi aküsü normal sulu akü veya jel akü veya neyse. Bu da aracın normal alternatörü. Normalde alternatörün şarj sistemi şöyledir. Araç çalıştığında buradaki dinamoyu döndürür. Bu dinamo aracın aküsüne bağlıdır. Akü bu dinamonun dönmesi sayesinde şarj olur. Bizim sistemimiz normalde nasıl olacak? Normal şartlarda bizim aynı şekilde bu aküleri şarj etmemiz için piyasada şöyle küçük bir aparat bir şey satılıyor. Bazıları 500 lira diyor, bazıları 1000 lira, 2000 lira diyor. Gittiğiniz yere göre değişiyor. O parçanın yaptığı şeyi söyleyeyim. O parça sanayide gidiyorsunuz size. Şu dinamoya, aracın alternatörüne iki tane kablo çıkışı veriyorlar. Direkt sizin akülerinize bağlıyorlar, yaşam akülerinize. Yaşam akülerinizin arasına bir parça koyuyorlar. Bu parça sizin aracınız durduğu zaman check valve görevi görüyor. Normal tesisat sisteminde check valve nedir? Su gittiğinde geri gelmemesini sağlar. Yani geri tepmesin su. Yani aracınız durduğu zaman, dinamo hareket halinde olmadığı zaman aküleriniz boşalmasın kendi kendine. Mantığı budur. Bu yüzden bu parça koyulur. Parçanın tam isminin ne olduğunu bilmiyorum ama değişik isimler var, değişik <laughs> rivayetler var. Karaköy'e gittim. Bunları küçük küçük kendileri de yapıyorlar böyle ufak tefek. İstediğiniz zaman alabilirsiniz. Karaköy'e gidip biraz araştırma yaparsanız. Ama çeşitli karavan firmaları çeşitli fiyatlar veriyor yani. Hiç araştırma gereği duymadım. Biz bunu nasıl yapacağız? Nasıl aracımızı kolay ve rahat şekilde şarj edebiliriz? Aracımız giderken, çalışırken alternatörden. Şimdi şöyle yapıyoruz. İsterseniz araç alternatöründen, isterseniz aracın kendi aküsünden, artısından ve eksisinden birer kablo çekiyoruz yaşam akülerimizi. Bağlantı sistemimiz anlattığım gibi aynı. Artıyı bir tarafa, eksiği en son aküye bir tarafa, arada diğer aküler kalacak şekilde alternatörümüz bu aracımızın aküsünü şarj ederken bizim akülerimizi de şarj etmeye devam edecektir yolda giderken. Bu normal bir sistem. Akülerimizin boşalmaması için araya sadece bir adet Kapat aç anahtar koyacağız. Başka hiçbir şeyi yok. Kapat aç anahtar koyduğumuz zaman, aracı hareket haline aldığımız zaman bu anahtarımızı açacağız. Akülerimiz mis, tertemiz şarj olacak. Ve bu anahtarın fiyatı 5 lira. Bilemediniz çok pahalı bir anahtar alın. 20 lira olsun, 30 lira olsun. Yani gidip böyle 500 lira, 1000 lira, 2000 lira küçücük bir parçaya vermenize gerek yok. Aynı şekilde aracın alternatöründen kablo çekip direkt akülerinize bağlayabilir. Arasına aynı şekilde bir anahtar koyabilirsiniz. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Aracın alternatöründen aküleriniz ne kadar uzak olursa o kadar çok kablonuzu kalınlaştırmanız gerekiyor. Çünkü uzaklık arttıkça akım miktarı fazla olduğu için, yani aracı hızlandırdıkça aracın alternatörünün verdiği akım miktarı arttığı için kısa devredir herhangi bir kablolarda yanma bir şey olmaması için en azından böyle 16'lık, 20'lik, 25'lik öyle kablolar kullanırsanız sizin faydanıza olacaktır. Tabii bu uzaklık miktarı ile alakalı. Eğer aküleriniz ne kadar uzaksa, yani 3-4 metreyi geçiyorsa benim tercihim kesinlikle böyle 20'lik civarında bir kablo kullanmanız. Daha rahat edersiniz, kafanız rahat olur. Çünkü akım miktarı arttıkça kablodaki gerilim miktarı artıyor, akım miktarı artıyor. Bu yüzden kablolarda ısınmalar meydana geliyor. Şu anlık böyle. Şimdi aracımızın aküleri burada. Siyah kablo eksi, kırmızı kablo artıdır. Bunların ikisinden birer tane kablo, yani şuraya bir kablo, buraya bir kablo bağlarsak 24 volt alacaklar için söylüyorum. Bunu direkt alıp yaşam hattına bağlarsak bu aküler şarj olduğu sürece bizim yaşam akülerimiz de şarj olacaktır. Buraya ikisinden birinin arasına bir tane anahtar koyacağız. Buraya bir yere, herhangi bir yere montajını yapabiliriz. Anahtarı çevireceğiz. Yani anahtar dediğimiz düğme. Herhangi bir düğme bağlayabiliriz. Düğmeye bastığımız an hat aktif hale gelecektir. Düğmeyi kapattığımız an hat kullanıma kapanacaktır. Bu şekilde aracımızın aküleri boşalmayacak. Yaşam akülerimiz de araç çalışırken dolacaktır. 12 volt yapacaklar zaten. Tek aküden alacaktır. Eksisi buradadır, artısı buradadır. Bağlayıp direkt yaşam akülerine bağlayabilirler. Evet, şimdi geldik inverter montajına. İnverterimizi nasıl montaj yapıyoruz? Şimdi benim aldığım paneller 24 volt. 24 volt olduğu için zaten benim tesisatım da 24 volt. Bu yüzden Direkt paralel böyle bağladım. Bağlantı şeklini zaten eksiye eksiye artıya artıya böyle bağlayabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. İnverterin PV artı yazan kısmına panelin artılarını topluyoruz. PV eksi yazan kısmı panellerin eksilerini birleştirip topluyoruz. Bağlantısını yapıyoruz. Çok rahat, çok basit bir şey. Panelde kullandığım kablo 25'lik. Neden bu kadar kalın kullandım derseniz, yukarıda panelleri baya baya dolaştırdım. Mesafe çok uzadığı için herhangi bir ısınma, kısa devre veya kablolarda yanma bir şey olmaması için 25'lik kablo kullanmayı tercih ettim. Şimdi gelelim aküye. Akü montajını zaten nasıl paralel seri bağlandığını göstermiştim. Akülerin hepsi 12 volt olduğu için 24'e çevirmek için çifter çifter bağladım bu şekilde. İnverterin üzerinde pozitif yazan yere artıyı bağlıyoruz. Negatif yazan yere aküden negatifimizi aldık mı? Bitti ya, bu kadar. Herkes yapabilir. Yani aslında aracın elektrik tesisatında çok önemli böyle birisinden dışarıdan yardım alabileceğimiz bir şey yok. Aslında çok basit. Yani şu montaja niye siz 4000 lira 5000 lira para veresiniz ki? Neden yani? Kendiniz yapabilirsiniz. Çok rahat, çok basit bir şey. Yani elinizden hiçbir şey gelmiyorsa bile şu videoyu izleyip yapabilirsiniz. Yani kesinlikle alt üstü bir tane tornavida, bir tane yan keski. Bu kadar yani. Sadece bunların montajını yaparken kablolarınızın yalıtımını düzgün yaparsanız daha yararlı olacaktır. Kabloları kullanırken kesinlikle illa güneş paneli kablosu varmış, onu kullanacağız bilmem ne falan filan diyenlere inanmayın. Kabloların kesinlikle istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Sadece mesafe uzadıkça kablonuzun kalınlığını arttırmanız gerekiyor. O yüzden ben 25'lik kablo kullandım. Ona dikkat edin. Başka şeyin bir önemi yok. Bir de panelleriniz dışarıda ise suya veya herhangi bir yere, bir metal bir yere temas etmesini engellersiniz. Yani izolasyonu sağlam yaparsanız başka hiç problem olmaz. Şimdi geçelim inverterimizin AC in, AC out yazan kısmına. Gireyim araya.
Tamam.
Yani burada kablo bağlantılarınız, bağlantı yaptığınız noktalarınız dışarıda ise, su alabilecek bir yerde ise metale değmemesi için izolasyonu sağlam yaparsanız herhangi bir sıkıntı, problem olmaz. Şimdi geçelim dışarıdan AC in, AC out, bunları nasıl bağlıyoruz? Nereye hangi kablo gelmesi gerekiyor? İnverterde bayağı karıştırılan şey. Normalde AC in yazan yere dışarıdan 220 volt elektriğimizi buraya verdiğimizde bu inverterimiz akülerimizi şarj ediyor.
Çok da basit bir şey yani. AC in yazıyor. 220'yi içeri doğru veriyoruz. AC out yazan kısma 220'yi karavanımıza veriyoruz. Burada da yazmışım zaten karavanı 220 diye. Şimdi dışarıdan elektrik aldığımızda iki tane seçeneğimiz var. AC in yazan kısmına inverterimize bağlayıp akülerimizi şarj edebiliriz. Veya ikincisini söylüyorum. Akülerimizin bizim şarj etmemize ihtiyacımız yok. Ama biz akülerimizden elektriğimizi kullanmak istemiyoruz. Dışarıdan sadece elektrik alacağız. Ne bileyim karavanda bir şeyimiz vardır. Ağır güç, ağır wattlı bir cihazdır. Onu kullanmak istiyoruz. Onu kullanmak için de dışarıdan elektrik alacağız. Bütün elektrik tesisatımızın dışarıdan aldığımız elektrikle çalışmasını istiyoruz. Karavana vereceğimiz 220 AC out çıkış, inverterden aldığımız çıkışa bir tane anahtar ekliyoruz. Ve çıkışına kabloları ayırıp paralel yapıp bir tane fiş ekliyoruz kafasına. Dışarıdan aldığımız 220 fişi F tipi fiş takıyoruz böyle. Pıt, bitti. Bu kadar. Ve bununla dışarıdan aldığımız elektrikle aracın içindeki her şeyi çalıştırabiliriz. Her şeyi. İnverterimizin dışarıdan aldığı 220 volta şöyle bir tane fiş bağladım. Bu fiş bağlantısıyla bütün her yerden elektriği direkt inverterimize çekebiliriz. Buradan aldığımız elektriği direkt inverterimizin alt kısmından gösterdiğim yere zaten verdik. Karavana giden elektriğimiz bu. Buraya bir tane düğme takıp tekrar bir tane 220 fiş takıp buradan istediğimiz gibi dışarıdan elektrik aldığımızda bu şekilde şunun aynısından takacağım. Hiç invertere bağlantı yapmadan buradan direkt elektriğimizi dışarı bağlayabileceğiz. Bu arada çok soranlarımız için arabanızda nasıl 12 volt, 24 volt hepsi bir arada oluyor diye soranlar için şöyle bir tane makinamız var. Bu DC'den DC'ye akım çevirici. 24 volttan elektriği 12'ye, 12'den de 24'e çeviriyor. Bağlantıları da çok basittir. Bu şekilde 4 tane girişi var zaten. 2 tanesi 12, 2 tanesi 24'e ayarlıyorsunuz. Bu kadar. Üzerlerinde yazıyor zaten. Yaklaşık 150-200 lira gibi bir rakamda satılıyor. Böyle yani şu an.
Tamam hadi.
Evet, Çarkıfelek'e hoş geldiniz.
Bu ne?
Şimdi neyi anlatıyoruz? Bu ne? Bu
Bir şey.
Elektrik yok, bir şey değil. Elektrik sisteminde sigortayı nasıl bağlıyorsunuz? Aç kapa düğmelerini nasıl bağlıyorsunuz? Bir krokiniz var mı? Bize Allah aşkına sistem verir misiniz falan filan diye bir sürü yazılar geldi. İşte yok çizimi yok mu sizin karavanda kullandığınız işte sistemlerin? Veya ne bileyim sigortayı nasıl bağladınız? Hangi sigortayı nereye koydunuz falan filan diye bir sürü bir şeyler söylemişler yorumlarda, açıklamalarda. Bu arada Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Oradan da yazıp karavanı görmek istiyorsanız oradan yazıp uygun bir saatte karavana gelip bakabilirsiniz. Nasıl olduğunu, nasıl yaptığımıza. Biraz dağınık ortam ama gene de şey değil. Şimdi sigortayı biz karavanda nasıl bağlıyoruz? Nasıl olması gerekiyor?
Bir randevu talep edebilir miyim Emrah Bey?
Nasıl?
Bir gezme randevusu talep edebilir miyim şu an?
Tabii hepsi hemen vereyim. Hemen defterimi açıyorum. Şimdi sigortayı karavanda nasıl bağlıyoruz? Normal akümüzden çıkan elektriğimizi herhangi bir cihazımıza bağladık. Cihaz olarak da ampul koydum ben buraya, şey yapmayın o kadar. Artıdan bağladık, çıktık. Bunu artıdan da eksiden de yapabilirsiniz. Çok da bir önemi yok aslında. Normal açma kapama tuşuna bağladık. Açma kapama tuşundan bir çıkışını aldık. Tekrar devam ediyoruz. Sigortaya bağladık. Bu bağladığınız ev tipi sigorta da olabilir. Araçlarda kullanılan bıçak sigorta da olabilir. Sigortada dikkat edeceğiniz şey, kullanacağımız cihazın üzerinde yazan watt miktarı neyse, amper miktarı, çekeceği amper miktarı neyse ona göre sigorta alacaksınız. Bıçak sigortada da normal sigortalarda da. Sonra sigortanın diğer çıkışından cihazımıza bağlantımızı bitiriyoruz. Yani aslında sigorta bağlamak çok basit bir iş. Şimdi ben size zor olan kısmını göstereyim. Açıyorum. Şuraya bak. Millet diyor ki vay uf oha nasıl yaptın, nasıl oldu? Şimdi ben size göstereyim. Aslında çok da zor bir şey değil. Düğmelerimiz burada yer alıyor. Kablolarımız buradan geliyor. Burada kablolar düğmelere bağlanıyor. Sonra sigortadan geçiyor. Sigortadan geçtikten sonra elektriğin devamını sağlıyoruz. Yani bağlantı tamamlanıyor. Bu kadar. Evet, karavanda şimdiye kadar konuştuğumuz şeylerden bilinen en eksik konulardan biri akü. Akülerimizi nasıl seçeriz? Şimdi bana sürekli soruluyor işte sen 7-8 tane akü aldın, nasıl aldın bunları, nereden aldın? Nasıl tercih ettin, neye göre tercih ettin bunları? Halk arasında karavancıların, birçok karavancının haberdar olmadığı aküler hakkında şeyler var. Şöyle söyleyeyim. Birincisi fiyat konusunu herkes biliyordur. Yalnız fiyatı neye göre belirleniyor? Kime göre belirleniyor? Nasıl oluyor? Şimdi bizim haliyle bütçe itibariyle lityum iyon akü alma şansımız yok zaten. Mümkün değil. Onlara güç yetmiyor. <laughs> Fena fiyatları.
Bu yüzden 3 tane aküyü sıraladım ben. Araçlarda kullandığımız sulu aküler, UPS'lerde, fabrikalarda hani elektrik kesildiğinde kullanılan akü türleri, kuru aküler. Bu kuru aküler güneş enerjilerini bağlayıp işte evlerde veya köylerde, tarlalarda, bahçelerde falan filan da kullanılıyor kuru aküler. Bir de sürekli yeni çıkan, moda olan jel akü, jel akü, kesin jel akü olması gerekiyor dedikleri jel aküler. Bunların fiyatlarını sıraladık. Zaten piyasada çeşitli fiyatlar var. Bunların aşağısına da yukarısına da fiyatlar bulabilirsiniz. 100 amper bir sulu akü 600-800 lira arasında. Kuru akümüz 1000 lira 1400 lira arasında. Jel akümüz 2000 lira 2600 lira arasında fiyatlarda bulabilirsiniz. Şimdi akü alırken nelere dikkat etmeliyiz? En çok önemli olan şey nedir? Birincisi benim için önemli olan karavanda kullanma sebebim, amacım öncelikli olarak kesinlikle gaz salınımı olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz karavan içinde kullanıyoruz bu aküleri. Akülerin bulunduğu bölgelerde yatıyoruz ve geceleri bu akülerle birlikte yatıp kalkıyoruz yani karavan içerisinde. Bu yüzden gaz salınımı ne kadar minimalize edilmiş olursa olsun bence çok çok daha az miktarlarda olması gerekiyor. Ben bu aküleri karşılaştırırken bunlara baktım. Gaz salınımı sulu aküde orta, kuru aküde az, jel aküde orta miktarda çıktı. Çeşitli fabrikaların vermiş olduğu verileri karşılaştırılarak ben buna gördüm. Ayrıca ikinci bir seçenek olarak hava koşullarında hangisi daha çok dayanır diye kontrol ettim. Sulu akü zaten bildiğimiz gibi kışın çok iyi performans vermiyor. Araçlarımızın akülerinden de tecrübe edindiğimiz kadarıyla. Kuru aküler bayağı iyi performansta, jel aküler bayağı iyi performansta. Şöyle bir şey de tekrar baktım. Edindiğim tecrübelerden ve araştırdığım bilgilere dayanarak kuru akü kullanımında yüksek amperli, yüksek voltajlı malzemeler çalıştırdığımızda, elektronik ev aletleri ve benzeri şeyler çalıştırdığımızda kuru akülerden çok yüksek verim alabiliyoruz. Yani yüksek amper çekişinde kuru aküde herhangi bir zarara veya deformasyona meydan vermesi minimum olarak görülüyor. Yani yapılan araştırmalar sonucu. Jel akülerde bu daha fazla. Yüksek amper çektiğinizde jel akünün hasarı, vermiş olduğu zarar daha fazla. Yani aküye vermiş olduğu zarar daha fazla. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Kimse bunu bakmıyor, fark etmiyor ve konuşulan bir şey de değil. Neden olduğunu da anlamış değilim. Akülerin üzerinde hiçbir şekilde bu akü 1000 kere şarj olduktan sonra ölür veya 1000 kere şarj olduktan sonra kullanamazsınız gibi bir ibare bulunmuyor. Piyasada satılan bütün akülerin Şarj olabilme miktarı sayısı yaklaşık 700 ile 800-850 arasında bir rakam. Bu yüzden zaten biz akülerimizi 2 yıl, 2,5 yıl kullandıktan sonra diyoruz ki bu akü bitmiş, bu akü artık rahmetli, götürelim yenisini alalım. Bu akülerin üzerinde normalde çevrim sayısı yazması gerekiyor. Yani ben bu yüzden tercihimi kuru aküden yana kullandım. Çünkü aracımın içerisinde klima çalıştıracağım, çamaşır makinesi çalıştıracağım veya ısıtıcı çalıştıracağım. Bunun için yüksek amperli şeyler olduğu için çalıştıracağım araçlar içerisinde kuru aküden daha rahat yüksek amperli amper çekebileceğimi düşünerek kuru aküyü almayı tercih bulundum. Çünkü zaten fiyat performans olarak da zaten altlara bakmaya bile gerek yok yani. Bunun fiyatına bakalım, bunun fiyatına bakalım. Ve ben şunu tercih ettim. Normalde fabrikalarda UPS'lerde kuru aküler kullanılıyor. Ve kuru aküler sürekli elektriğe bağlı kaldığı için çevrim sayısından bir kayıp yaşamıyorlar. Çoğunlukla elektrik sistemi kesildiğinde devreye girdikleri için yani 800 çevrim sayısına sahip olduğunu düşünürsek 100 çevrimini kullandıktan sonra kalan miktar 700'dür. Yani ben bu aküyü ikinci el olarak aldığımda 2 yıl boyunca veya 3 yıl boyunca 365 çarpı 2'den 2 yıl boyunca çok net kullanabileceğim bir akü türü. Yalnız jel akülerde aynı şey geçerli değil. Jel akü ikinci el aldığınızda herhangi bir karavandan, herhangi bir arabadan çıkma bir jel aküyü. İkinci el çevrim sayısı daha az olduğu için bu akünün bitişi daha hızlı olacaktır. Bu aküler çoğunlukla işte köylerde vs veya fabrikalarda da falan daha çok kullanıldığı için daha çok tercih sebebidir. Bu yüzden kuru akü tercih ettim. Artık bilmiyorum, birçok şeyi açıkladım. Karar sizin. Yani istediğinizi alabilirsiniz. Fiyat, performans, her şey ortada. Bir daha şunu da unutmadan söyleyeyim. Kuru akünün şarj edilebilirlik süresi jel aküye göre daha kısa. Bu yüzden kuru akü ya her türlü. Araştırın, bakın, deneyin. Artık kısmet hangisini isterseniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Karavanı nasıl yaptığımı bilmek istiyorsanız videolarıma bakabilirsiniz. Karavanı gezmek isterseniz veya bilgi almak isterseniz Instagram'dan yazabilirsiniz. Videoların altına yorum bırakabilirsiniz. Lütfen abone olun, beğenin, yorum yapın. Takipte kalın ya. Haftaya görüşürüz.
Takipçilerimizi bilgilendirmek amaçlı bir şeyler yapıyoruz. Bak burada çalışmaya, dersime çalışmışım, yazmışım, etmişim. Bu bilgileri yani millete, insanlara, insanlığa,
Millete, insanlara. <laughs>
insanlığa aktarmak için elimden geleni yapıyorum. Niye? Çünkü piyasada bir sürü dolandırıcı var.
Hı.
Böyle şimdi adını söyleyemediğim hain pislikler var. O pislikler işte insanların böyle saf ve temiz duygularıyla oynayarak işte paralarını kenara çırpıyorlar. Ben de diyorum ki şşt birader hop, bunun kolay yolu var ya, bu 5 lirayken sen nasıl 100 lira yapıyorsun diye insanları bilinçlendiriyorum. Bak bak bu var. Bildiğin ekonomiye katkı sağlıyorum ben ya şu an. Bildiğin insanların parasının cebinde kalmasını sağlıyorum.
Çok çalışmışsın.
Aa sen rahat ki. Ben de o iş.
Buralarını da mı anlatacaksın?
Tabii tabii hepsini anlatıyorum.
Hadi bakalım.
Bu iş bende.
Bekliyoruz. Biraz düşünmem gerek. Ne zaman başlayayım?
Tamam. Başlayalım mı?
Başladım.
Burası çıkıyor mu?
Evet. O zaman şöyle çekeyim.
Şeyde. O zaman da orası pis.
Tuvalet kağıdı görünüyor ama çok
<laughs> Tuvalet kağıdı gözüküyor.
Şurası da biraz görünüyor. Neyse bir şey olmaz.
Neyse. Bir alt sıraya da
Müziklerin
He.
He.
Seviyorsun. Vallahi. Ne kadar?
Biraz düşünmem.
Şu kadar.
Çok.
Şu kadar. Tamam o zaman anlatırız. Dur neydi onun adı? Heh. Sigorta. Dur onu da yazayım da unutmayayım. Sigorta herkes soruyor onu ya. Tesisatı sigorta nasıl koyulur?